Başlatıyorum.
ŞOK'tan Allah razı olsun. Bunu ne A101 ne de BİM yaptı. Ben şahsen bundan sonra o markette dahi asla alışveriş yapmayacağım. Hiçbir zaman. Her zaman şoka geleceğim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun.
Bu, bu şekilde yapmaları daha iyi oldu çünkü AFAD 3 gündür camideyiz. Kesinlikle gelmedi. Şok geldi şu an kapımıza. Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok geçmiş olsun.
Allah şok mağazasından razı olsun. Üç gündür camide kalıyoruz. Kimse bizi sormuyor. Şimdi duyduk sağ olsunlar açmışlar kapılarını her şeylerini dağıtıyorlar. Allah bin kere onlardan razı olsun.
Sağ olun. Çok geçmiş olsun.
Şokta kalalım hepimiz.
Sağ olun.
Allah şok mağazalarına razı olsun. İki gündür aç susuz bekliyorduk. Ac- Açlığımızı susuzluğumuzu te- telafi ettiler abi.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Nasıl alma, al, alsana oğlum. Almana gerek yok. Su için getirdi.